Evet, merhaba sevgili dostum, sevgili arkadaşım. İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Senin için anlık enerjide kahvemi içtim, niyetlendim ve kapattım. Hadi istersen sen de gel. Niyetini, isteğini dile lütfen. Hakkımızda ne gibi mesajlar var, evrenden ne gibi mesajlar geliyor, bilmemiz gereken nedir? Öğrenmemiz gereken nedir? Kararsız kaldığımız konular nelerdir? İstersen bu mesajları hadi gel birlikte dinleyelim, birlikte öğrenelim. Hazır mısın? Niyetin, dileğini tut lütfen. Bu arada çok da güzel e, yolumuz var, sevinç gözyaşımız var aynı zamanda. Haydi bakalım, hayırlısı olsun diyorum. Açıyorum, hadi bakalım. Haydi bismillah. Oo, yüreğimiz çok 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 dertlenmiş. Ama yine de biz bunu akıtmaya çalışıyoruz tabii ki. Her zaman olduğu gibi rahatlayacağız inşallah. İnşallah sevgili dostum, arkadaşım, e, rahatlayacağız hep beraber. Bugünler de geçecek, bu zamanlar da geçecek. Hiçbir dert, hiçbir sıkıntı kalıcı değildir ki geçiyor. Bayağı bir e, döküldü gördüğün gibi. Çok az bir kısım kaldı. O da bakalım. Evet, biraz zorluyor. Biraz e, sıkıntılı bir dönemdesin anladığım kadarıyla. E, fakat sabrın artık e, bu durumların üstesinden gelmene, o çok güzel aktı hepsi. Hepsi aktı. Hadi bakalım hayırlısı. Aa, burada çok güzel e, iki insan çıktı. Şöyle sevgili ruhtaşım, sen de bak istersen. Burada bir erkek, burada bir kadın. Gerçekten çok belirgin çıktı ve arkalarına da ay doğmuş durumda. E, bir kadın ve bir erkeğin e, bir araya gelmesi, bunlarla ilgili sorunların çözülmesi. E, beni dinleyen sevgili dostum, arkadaşım, eğer kalbin yaralıysa, eğer e, ihanete uğradıysan ya da çok üzüldüysen, e, sevginin değeri bilinmediyse, aşkının değeri bilinmediyse, sanki bu bir aşk falı gibi çıkmış her nedense, e, ay doğuyor. İkinizin üzerine de ay doğuyor. Bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Belki. Hadi bakalım şuradan başlayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane telefon konuşmam var. E, aydınlık ve güzel telefon konuşmaları bunlar. E, bir telefon konuşman e, sadece bir mal mülk davası ile ilgili olabilir. E, iki insanla özellikle bu telefon konuşmasını yapıyorsun.
E, bir birini arıyorsun, bir birini arıyorsun şeklinde e, bir miras meselesi olabilir, e, bir toprak meselesi olabilir, ev olabilir. Sen kendi durumuna göre yor bunu lütfen e, arkadaşım. Bununla ilgili bir mevzu konuşulacak ve artık karara bağlanacak. E, son devine gelmiş, yani son dönemine gelmiş artık e, bu mevzuyu hallediyorsunuz. Bununla ilgili durumlar artık çözüme kavuşuyor diyebilirim. Ve e, burada bir minibüs gibi bir araba, sanki e, traktöre de benziyor aslında. Traktör de olabilir. Yani e, böyle bağ bahçelik bir yerde yaşıyorsan, e, dolmuş minibüs, traktör, bu tarz bir araç varsa, araca sahipsen ya da istiyorsan, almak istiyorsan böyle de bir şeyi elde edebilirsin. Böyle bir kısmet durumu çıkmış. Yani e, bir minibüs, bir e, araçla ilgili bir durum varsa hayatında, e, bu araçla ilgili durumu çözüme kavuşturuyorsun. Bunun haberini sadece söyleyebilirim. Burada çok farklı bir araç çıkmış çünkü, yani dolmuş olabilir, minibüs olabilir, traktör olabilir. Açıkçası çok fazla e, seçenek sunuyor bize. Sen yine de kendi durumuna göre düşün bunu sevgili arkadaşım, dostum. Şöyle devam ediyorum. Evet, ay doğmuş demiştik burada gerçekten. Yalnız e, buradaki e, erkek ve kadının e, sorunları üzerine ay doğuyor. Tekrar bir birleşme, tekrar barışma, tekrar bir araya gelme. Eğer boşanmak üzere, üzereyseniz, eğer bir ayrılık yaşıyorsanız tekrar bir araya gelme ve e, barışma söz konusu burada sanki. Ee, ama kafada soru işaretleri kalıyor, acabalar kalıyor. Ee, tekrar böyle kötü olabilir miyiz, kötü olur muyuz ya da e, bu işin sonu bizi nereye götürür gibi sanki ikinizin de kafasında biraz soru işareti kalıyor gibi. Zaman içinde lütfen zamana bırakın sevgili dostum, arkadaşım. Lütfen bu durumu zamana bırak. Zaman içinde e, bu mevzu kendini gösterecektir. Lütfen zamana bırak. Acele karar alma, acele e, adım atma. Ama şöyle de bir şey var. Eğer uzunca süredir ayrıysanız ve e, her iki tarafta hayatına e, kaldığı yerden devam ediyorsa e, ve e, farklı insanlarla görüşmeler söz konusuysa şayet bu zaten bitmiş bir ilişkidir. E, dolayısıyla sadece belki arada bir e, formaliteden resmiyet kalmış olabilir ya da farklı bir e, mal paylaşımı durumu kalmış olabilir gibi gibi. Sen kendi durumuna göre yor bunu lütfen. Sanki bunu çözümleyebilirsiniz. E, böyle bir e, durumda söz konusu gibi gözüküyor. Ama ki eğer birbirinizi gerçekten çok seviyorsanız zaten bu kavuşma, bu birleşme size tekrar güzel bir mutluluk da getirecektir diye söyleyebilirim. Burada Ş harfi çıkmış. Ee, Şanlıurfa'nın Ş'si, Şemsiye'nin Ş'si, kodluyorum, çoğaltıyorum şu an. Ee, bu senin isminde olabilir, karşı tarafın isminde olabilir, bulunduğun yerde ya da sevdiğin insanın bulunduğu yerde olabilir. Durumuna göre yor bunu lütfen. Ee, R çıkmış, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'si, O harfi var, Ordu'nun O'su, çok fazla harf var bu arada burada. Ee, Çanakkale'nin Ç'si var. Baya baya e, harfler çıkmış. E, hatta Urfa'nın U'su var diyebilirim. Yani Şanlıurfa'nın hem Ş'si var hem U'su var. Baya baya harflerin dolu dolu çıktığı bir e, fal olmuş burası. Ve bir yol var. Bu yol e, gidilip gelindikten sonra e, senin kafanda üç tane soru işareti var. Buna cevap buluyorsun sevgili dostum. Yani bir, iki, üç tane mevzuya bu gidip geleceğin yolda mutlaka cevap buluyorsun. E, kararını ona göre veriyorsun. Bu arada aile içindeki e, konuşmalarda, görüşmelerde üç kişi arasında özellikle e, üç kişi arasında verilecek bir karar, alınacak bir karar, e, bir dördüncü kişi var. Ondan sanki habersizmiş gibi yapılıyor. Sanki onun e, durumu e, dikkate alınmıyormuş gibi. Yani bu üç kişi o bir kişiyi ayırmış durumda. Neden ayrılmış? Yani bu üç kişi kendi kafalarına göre kararlar alırken, bir şeyleri yaparken bu bir kişiyi ayırmış durumdalar. Ee, böyle de bir durum var. Lütfen kendi hayatına göre yor bunu. Ee, bu bir kişi sen misin yoksa e, farklı biri mi? Şu an onu net olarak e, Söyleyemiyorum ama dört kişi arasında paylaşılacak, konuşulacak bir mevzuyu maalesef ki üç kişi ayrı bir şekilde konuşuyorlar. Bu bir kişiyi ayrı tutuyorlar. Böyle de bir e, durum var burada. Sanki bir kandırmaca, bir hilekarlık gibi diyebilirim. Evet, böyle diyebilirim. Burada bir kadın çıkmış. Kapalı e, bir kadın var burada. E, bir anne olabilir, bir abla olabilir. Akraba şeklinde bir kadın düşün. Kısa boylu, bayağı kısa boylu ve kilolu bir kadın. Ee, bu kadının bir sevinç gözyaşı haberi var. Beklediği bir haber, bir müjde var. Bu sen olabilirsin. Hayatındaki bir insan olabilir, annen olabilir, ablan olabilir. Ee, sen kendi e, durumuna göre bunu yor lütfen. Ee, bu insanın sevinç gözyaşı var. Beklediği haberi alıyor bu insan. Hem de senin vasıtanla, senin aracılığınla diyebilirim sevgili dostum. Ee, bir insanı sevindirecek e, duruma el atıyorsun, aracı oluyorsun e, ve onun hayalini gerçekleştiriyorsun. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah. Şöyle çeviriyorum. Buradaki e, tabağımıza akıttığımız sıkıntılar üzerine. Zaten ay doğdu dedik buna. Burada kalan sıkıntı aslında sıkıntı değil, e, bir fırsata, imkana, dön- imkana dönüşüyor. Yani e, bir iş kurma, bir e, paydan ya da yanlış söyledim, çok pardon. E, bir bütünden pay alabilme. Yani bir paylaşımda bulunuluyorsa şayet sen hakkını alıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişilik bir pay üzerinde, böyle bir bütün üzerinde sen de hakkını alıyorsun, payını alıyorsun. Bu şekilde de bir durum çıkmış burada. Hayırlısı olsun inşallah diyorum sevgili dostum, arkadaşım. Evet, e, fincanımız bu kadar. Hadi gel tabağımıza da şöyle bir bakalım. Akıtalım bakalım. Evet. Ve dileklerin, isteklerin e, hayırlısıyla inşallah oluyor. Hem de bolluk, bereket anlamında oluyor. Kılıç gibi keskin bir şekilde oluyor. İki yerden çok güzel para geliyor sana. Diğer dileğin de kabul oluyor. Güçleniyorsun. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Bu da burada çıkmış durumda. Zaten canımızı mümkünse sıkmayalım, kendimizi üzmeyelim. Üzüldüğümüz hiçbir şey kalıcı değil. Sevgili dostum, arkadaşım, üzülme.
Her şey yoluna girer. Ee, sen yeter ki olumlu düşün, olumlu dualar et. Lütfen beddua etmeyelim. Ee, enerjimizi güçlü tutalım. Sevgi dolu olalım. Sevgiyi asla bırakmayalım. Yaşadığımız sorunlar, kimlerle ne durumu yaşıyorsak yaşayalım. Ee, biz kendi kalitemize, kendi kumaşımıza göre davranalım. Tabii ki e, bize ihanet eden insanları affedecek değiliz. E, fakat e, şunu yapmamız lazım. Kendimizi bu konuda suçlamamalıyız. E, herkes yaptığının bedelini bir şekilde ödeyecek. E, bunun rahatlığı içinde olmalıyız. Tevekkül etmeliyiz. Allah kimsenin hakkını kimsede bırakmaz. Bunun inancını yaşamalıyız. Tam teslimiyetle tevekkül etmeliyiz. Yaradan ne eylerse güzel eyler demeliyiz. Ve e, hane içinde bir kaos var. Burada bir karışıklık var. bir, iki, üç, dört, beş kişi arasında gibi çıkmış ama ikisi, e, iki kişi özellikle hane dışından gelip mevzuya dahil oluyorlar. Burada üç kişi arasındaki bu mevzu, bu konu biraz yayılıyor, aile içine yayılıyor. Ne denir? Duyan kalmamış, duyan gelmiş durumu yaşanıyor. Biraz bunalıyorsun burada, biraz başın ağrıyor. Fakat geçecek. Lütfen sabret sevgili dostum. Ee, artı burada bir insan, bir erkek eli kolu dolu geliyor sana karşı, haneye karşı e, müjdeler getiriyor, e, hediyeler getiriyor özellikle. Sevinç gözyaşında var burada. Ee, ve bir de at kafası çıkmış. Çok güzel çıkmış bu at kafası. Muradına eriyorsun. İsteklerine kavuşuyorsun. Yani şu karışıklık ve kaos e, çözümlenecek. Artık e, her şey yerli yerine oturacak ve herkes kendi hak ettiği yeri bulacak. Buna sen de dahilsin sevgili arkadaşım, dostum. Ee, o yüzden diyorum iyi düşünelim, sevgiyle düşünelim, sevgi enerjisinde kalalım ki hak ettiğimiz yer güzel olsun, iyi olsun. Ee, zaten nasıl enerjiye sahipsek o enerjileri de kendimize, hayatımıza çekeriz. O yüzden Allah herkesi iyilere karıştırsın, e, iyilerle bir araya getirsin diyoruz. Evet, buradaki at kafası çok net çıkmış. Ne muradın varsa e, sana ikram ediliyor, sana sunuluyor. İstediğin ne varsa olacak ama lütfen sen sakin ol. Ee, insanlara laf anlatmaya çalışma. Çok fazla kalabalık, çok fazla laf söz çıkmış burada. Oo, burada <laughs> sevinç gözyaşlarımız akmaya devam ediyor bu arada. Ee, sevgili dostum, arkadaşım. Bak, Gördüğün gibi burada şöyle çevirdiğimde at kafası olan mevzu artık muradın sana verilecek. E, elini havaya kaldırıp artık e, başarını ilan ediyorsun. Ben başardım diyorsun. Bunun mutluluğunu ve sevincini yaşıyorsun. Bir meşale elinde var. E, bir zafer kutlaması yaşıyorsun. Çatı çıkmış burada. Bir ev mevzusunu e, halledeceksiniz. Artık bu çatı olayını e, bir sonuca kavuşturacaksınız hayırlısıyla. Burada bir de göz çıkmış. Ee, yakın bir zamanda kiminle konuştuysan, kiminle dertleştiysen bu insana lütfen dikkat et. Ee, sanki e, sana karşı çok iyi niyet beslemiyor gibi. Bu insanın bir de e, kendi iç, iç dünyasındaki farklı bir yüzü var. Lütfen bu insana dikkat et. E, bu sana yakın, aileye yakın bir insan, haneye yakın bir insan. Fakat sende e, ve senin durumunda gözü olan bir insan. Yani kötü düşüncelere sahip bir insan. Çok fazla bir zarar veremiyor fakat e, böyle e, fesatlıkla bakıyor. E, fitnelikle bakıyor diyebilirim. Biraz ortalığı da karıştırmak istiyor sanki. E, ama e, karıştıramayacak, bir şey yapamayacak. Zaten sen e, kendi kararını vermiş olacaksın. E, ve verdiğin karar aslında onun da bilmediği, mevzuyu dahi bilmediği, konuyu bilmediği bir durum olduğu için e, bu konuda hiçbir şekilde sen, sana engel olamayacak. Yani sana bir zararı dokunamayacak bu insanın. İş yerinden de olabilir, e, hane haneye yakın olabilir, akrabalar içinde de belki olabilir. Sen lütfen bunu durumuna göre al ama bu insanın gerçekten çok gözü var sende diyebilirim. Sevgili arkadaşım, dostum. Evet. Burada bir e, yüz çıkmış. Şöyle tarif edeyim. Ee, böyle bir erkek yüzü bu. Böyle bıyıklı, özellikle bıyıkları çok net çıkmış. Ee, bu erkek sert mizaçlı, inatçı, dediğim dedik. Bir aile büyüğü olabilir. Kafasında bir e, ne denir e, takke tarzında bir şapka e, takıyor olabilir bu insan. Ama bıyıkları çok net çıkmış. Bıyık ve sakal olayı çok net çıkmış. E, bu insan e, aileye karşı bir tepki alabilir. Senle ilgili bir durumda senin yanında olarak seni koruyabilir. Yani senin ailene karşı seni koruyacak. Burada gerçekten baba yiğit, babacan bir insan var. Yani sakallı, bıyıklı, E, böyle bir amca diyebileceğimiz, dayı diyebileceğimiz <laughs> bir büyük e, söz konusu. Sen durumuna göre yor bunu lütfen ve senin yanında duruyor. Yani e, sana haksızlık yapan insanlara karşı böyle bir güç e, gösterisi yapıyor. Yani bu insanın yanında ben varım. Artık e, konuş, konuşmayın, karışmayın. E, herkes kendi yoluna baksın tarzında bir babacanlık yapıyor. Bir yiğitlik yapıyor sana karşı. Bu iyi bir insan. Hatta bu kem gözlü demiştik ya, fesat bir insan var. Ona karşı da seni koruyor diyebilirim. E, bu insan gerçekten güçlü ve sana yardımı olacak bir insan. Evet sevgili dostum, arkadaşım, anlık enerjide duymamız gereken mesajlar demek ki bunlarmış. Hemen şurayı da ben bir alıvereyim. Hadi gel şimdi sana e, tarot kartlarından da bir mesaj kartı çekelim. Soru sor lütfen. Şu an beni dinleyen dostum ve arkadaşımın bana sorduğu soru için lütfen bir mesaj kartı istiyoruz. Hemen bakalım. Haydi bismillah. Evet. Şöyle açıyorum. Elim buraya gitti. Sorduğun soruya karşılık önce bir evet güzel tılsım sekizlisi evet kartı çıktı. sekiz rakamı çıktı. sekiz gün sekizli takvimler olabilir. Ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi şeklinde sekiz hafta içinde olabilir. İşle ilgili bir mevzu olabilir. Başak Burcu toprak grubu enerjisi e, çıktı burada. Başak, Oğlak ve Boğa enerjisi. Özellikle eğitim, azim, e, iş kurma, e, bir yerde işe girme, birikim yapma, yaptığı birikimi e, güzel bir yatırıma dönüştürme, e, hazırlık yapma, evliliğe hazırlık yapma, yeni bir hayat kurmaya hazırlık yapma gibi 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 çoğaltabiliriz bunu. Evet çıktı. Yani ne dilediysen iş, yaşam dengesi, yaratıcılık, bolluk, bereket anlamında sana evet cevabını verdi. Korkma, adım at, korkma, karar ver. Mesajı budur. Şimdi bir de Rumi'den e, sana bir mesaj kartı çekmek istiyorum sevgili dostum, arkadaşım. Bugün böyle bir gel, sanki iki desteden çekesim geldi. Vardır bunda da bir hayır diyorum. Beni şu an dinlemekte olan sevgili dostum ve arkadaşım için Rumi'den bir mesaj kartı istiyoruz. Ne yapmalı, nasıl davranmalı? Haydi bismillah. Beni dinleyen arkadaşım ne düşünmeli, nasıl hareket etmeli?
Denge. Dengeye gelmelisin, dengede kalmalısın. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Eğer sabrının e, sonucunu merak ediyorsan, yani ben sabrediyorum ama sonunda ne olacak diyorsan, başarı olacak, huzur olacak, mutluluk olacak. Ee, daha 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 önemlisi duaların kabul olacak ve dengeye geleceksin. Korkma, adımını at. Ee, ama duygularında lütfen dengeli ol, öfkende dengeli ol, sabırlı ol. Bu bir duygu kartıdır, durum kartıdır. Ee, dengeye gel, geldiğin zaman e, aslında olayların çok da e, zor olmadığını, insanların çok da zor olmadığını fark edeceksin. Kendini de fark edeceksin, insanları da fark edeceksin. Güzel bir mesaj. Evet, aldık kabul ettik diyoruz tabii ki. Evet sevgili dostum, arkadaşım, öncelikle beni dinlediğin için, zaman ayırdığın için çok ama çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi sağlıkla, sevgiyle, mutluluk, bolluk, bereket enerjisiyle huzurlu, mutlu, sevgi dolu, hoşça kalın.